<laughs> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil Alemin Elhamdülillahi rabbil Alemin Elhamdülillahi rabbil Alemin Ne kadar güzel bir ifade. Hamd alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Mevla'ya mahsustur. Salat ve selam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve dahi onun alinin, eshabının, ezvacı mutahharatının ve men tebi'ahu bi ihsanin ila kıyamete kadar ona tabi olacak ittiba edecek ümmetinin inşallah ve siz kıymetli dostlarımızın üzerine olsun. Evet kıymetli dostlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek sözlerimize, hasbi halimize, Cenab-ı Mevla'ya hamd ederek başladık. Salat ve selam aleyhisselatü vesselam Efendimiz, güzellikler, salavat-ı şerifeler, tahiyyatlar en güzelleri ona ve onun aline, eshabına ve ezvacına, ezvacı mutahharatına ve men tebi'ahu bi ihsanin ila yevmiddin dedik. Kıyamete kadar tabi olacak siz kıymetli dostlarımızın üzerine olsun inşallah dedik. Çok güzel bir dua ile günümüze başladık. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den öğrendik. Dua etmeyi, nasıl istemeyi, kimden istemeyi, neleri istenilecekleri, hepsini aleyhissalatü vesselam efendimizden öğrendik. Neden? Çünkü hayatının tamamını kıymetli dostlar her zaman söylediğimiz üzere dua ile örmüş bir peygamberin ümmetiyiz ki elhamdülillah her şeyi ondan öğreneceğiz. Yani sadece ibadetler değil sadece el açıp dua etmek değil dünyevi ve uhrevi maddi ve manevi ne hacetlerimiz varsa ne problemlerimiz varsa ne isteklerimiz var ise hangi hal ve hareketlerimiz var ise tabii ki onu kimden öğreneceğiz? Cenab-ı Mevla'nın da buyurduğu üzere Estaizü billah. fi Rasulillahi üsvetün hasene. Muhakkak ki sizin için o peygamber aleyhisselatu vesselam'da alınması gereken çok güzel örnekler var. üsve hasene. Yani bir insanın kamil bir insan olabilmesi için örnek alacağı yegane önder, yegane numune-i imtisal aleyhissalatü vesselam efendimiz. Bugün de kıymetli dostlar her zaman üzerine değindiğimiz çok güzel bir konuyu inşallah hasbihal etmiş olacağız. Nedir konumuz bugünkü hasbihalimiz? Bugünkü inşallah dersimizin konusu abdestli yatmanın mükafatı, yatmadan önce az yemenin güzellikleri ve kıymetli dostlar abdestli yaptığım vakit senin amel defterine ve kıymetli dostlar alabileceğim faziletleri anlatan çok güzel inşallah hadisi şerifleri siz kıymetli dostlarımızla bugünkü dersimizde paylaşmış olacağız. Dedik ki kıymetli dostlar her zaman ve selam efendimizden örnek vererek, ehlullahın hayatlarından örnek, örnek vererek, ecdadın hayatından örnek vererek abdestli olarak yatmanın ne kadar mükafatlı, ne kadar güzel bir husus olduğunu hatta ecdadın, Uyumadan önce yanlarına yanı başlarına kiremitten ya da bir tuğladan ya da toprak mamullerinden bir parçayı yataklarının baş uçlarında bulundurmaların sebeplerini araştırdığımız vakit asla ve asla yere abdestsiz basmamak için lavaboya gideceği vakit bile o kısa mesafede sakın ha sakın bir adım bile abdestsiz yeryüzüne basmayayım olur ya e, dünya hayatı ölüm seni her yerde yakalayabilir Dolayısıyla kıymetli dostlar ölüm beni yakalarken abdestsiz yakalamasın. İşte ölümün kardeşi olan uykuya dalacağımız vakit. Aleyhisselatu vesselam efendimiz uykuyu öyle tabir etti. Ölümün uykusu, ölümün kardeşi uykuya daldığımız vakit aleyhissalatü vesselam efendimizin bizlere tavsiyesi buyurun hep beraber inşallah bu güzelliklerden istifade etmiş olalım. Aleyhissalatü vesselam efendimiz buyurdular ki men bate tahiran bate fi şiarihi melekun la yesteykizuhu sa'aten min leylin illa kalel melek Allahümme gfir <laughs> li abdike fülalin fe innehu tahiran. Ne kadar güzel bir mükafat. Ne kadar muazzam faziletli bir güzellik. ...istifade edelim. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyurdular. Men tahiran. Kim temiz olarak gecelerse. Bu temizlikten kasıt ney... Abdestli. Yani ala vuzu'i salah demek kıymetli dostlar. Namaz abdesti üzerine bu tarzda namaz abdesti almış bir tarzda ne yaparsa bu temizlik üzerine kim uyursa abdest almış sağ yanına yatıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor yatağına giriyor öyle. Cumburlap diye balıklama yatağı değil. Müslümana yakışmaz. Müslüman nasıl yatar? abdestini almış. Yatağa gireceği vakit Bismillahirrahmanirrahim diyor. Uyumadan önce aleyhissalatü vesselam efendimizin tavsiye ettiği duaları okuyor. Mesela örneğin kul e'uzü birabbil felak, kul e'uzü birabbil naz, ihlas-ı şerif, fatiha, ayet-el kürsüleri okuyor. Kelime-i şehadeti getiriyor. Dedik ya e, oldu ya yatarken ölüm seni yakaladı. Ölümün kardeşi uyku. Oldu ya yatarken... ...sabaha kalkamadın. Onun için kelime-i şehadet getiriyoruz. İmanı tazeliyoruz. Sağ tarafımıza ne yapıyoruz? Yatıyoruz. Neden sağ taraf? Kıymetli dostlar bugün tıpta bile... ...araştırılmış sağ tarafına yattığım vakit... ...insanın bütün organları... ...yani mekanizmaları... ...özellikle kalp mekanizması... ...daha rahat çalışıyor sağ tarafına yattığım vakit. Onun için ne yapıyoruz? Abdesti yatan bir kimse... ...böyle geceleyin uyumadan önce abdesti yatarsa... Tahiren dedik... ...abdesti bir şekilde, temiz bir şekilde... ...yatarsa... ...bate fi melekün... ...Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz... ...tabiri caizse anlatıyor, diyor ki... ...kaftanının iç çamaşırına böyle... ...bir melek gelir... ...tabiri caizse koynuna... ...hani bir örnektir, bu temsildir... ...bu bir e, anlayabileceğimiz şekilde... ...Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz anlatıyor koynuna bir melek girer. Ve la yestaykiru ve la yestakiz ve Gecenin hiçbir vaktinde hiçbir vaktinde kıymetli dostlar durmaz bu melek. İlla kalel melekü. Bu melek yani abdesti yatmış duaları okumuş güzel bir şekilde uyuyan bir Müslümanın yatağına giren bir melek. Tabiri caizse bu bir örneklendirmedir. Temsilde hat, ne teşbihte hata yoktur. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz diyor ki o kişinin yatağına, yatak odasına ya da öyle tabir edelim. Buradaki fi şiarihinin manası kaftanın içerine, içerisine bir melek girer buyuruyor Aleyhisselatü vesselam Efendimiz. Odasına ya, yatak odasına girer. Bu melek durmaz. Ne yapar durmazsa ne yapar? Bu melek durmuyorsa ne yapacak? Ne yapacak? İlla kalel meleku. Bu melek daima sabah uyanana kadar der ki Allahum mağfirli abdike fulanin. Ya Rabbi abdestli yatan şu yataktaki işte benim de yanında bulunduğum kuluna mağfiret et. Affet bu kulunu ya Rab. Fe innehu bate tahiran. Ya Rabbi çünkü bu kulun abdestli olarak temiz olarak uyudu ya Rabbi ve gecenin her saniyesinde her salisesinde bu böyle devam eder sabaha kadar ne yapar bu melek odasında onu muhafaza altına alan bu melek ne yapar bu kul için Cenab-ı Mevla'ya dua eder Allahum magfir li abdike fulanin ya Rabbi şu yatan kul var ya şu temiz olarak yattı abdestli olarak yattı sen de ona affet diye ne yapar dua eder Teheccüd vaktine de kalktı tabii ki faziletli bir an, faziletli bir vakit. Teheccüd vaktine kalktığı zaman Cenab-ı Mevla gecenin üçte biri olduğu vakit. Yani teheccüd vakti, seher vakti dediğimiz sabah namaz imsaktan önceki vakit kıymetli dostlar. Seher vakti yani sahur vakti dediğimiz o vakitlerde uyanır ise teheccüd namazını da kıldıysa tamam. Güne pozitif başlayabilirsin. Güne mutlu olarak başlayabilirsin. Güne mutlu ve saadetli başlayabilirsin. İşte kıymetli dostlar abdestli yatmanın faziletini aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizlere bu şekilde anlatmış oluyor. Bununla alakalı birçok hadis-i şerif var. Ehlullah'ın hayatlarına baktığımız zaman, salih kulların hayatlarına baktığımız zaman asla ve asla abdestsiz uyumamışlar. Sebep işte bu ya. Fazilet bu. Peki abdesti yatmaya gayret ettik. Peki uyuyacağız. Yeme içme var mı? Aleyhisselatu vesselam efendimizden yine öğreneceğiz dedik kıymetli dostlar. Aleyhisselatu vesselam efendimiz yine buyurdular ki men ba fi xiffetin min taam ve şarap yusalli e, yusalli tedareketu havluhul hurin in hatta yusbihu buyurdu aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Evet. Yine kıymetli dostlar Efendimiz aleyhissalatü vesselam uyumadan önce menbate leyleten kim bir gece gecelerse yani uyursa demek. Nasıl yatacak? fi minat taami ve şarap yemesi içmesi bakımından bir hafiflik içinde olduğu halde yatarsa yatmadan önce mübarek öyle mideni tıka basa doldurmana tepe tepe doldurmana gerek yok zaten zararlı tıp bende zararlı bugün tıp e, tıpçılar bunu bilim adamları bunları bizleri tavsiye ederken bu konuda bak aleyhissalatü vesselam efendimiz kaç asır önce 14 asır önce ne yapmış ...bizlere tavsiye etmiş... ...bak tıp da buradan öğrenmiş... ...alıyorlar buradan bize tavsiye ediyorlar... ...ama halbuki aleyhissalatü vesselam efendimiz... ...zaten bizlere tavsiye etmiş... ...yemek ve içmek bakımından kıymetli dostlar... ...midesi hafif bir halde... ...kim yatarsa... ...yusalli namaz da kılarsa... ...yani geceleyin insan... ...malum uyuyacak... ...ne yapacak... ...gece bö bölecek uykusunu... ...az önce bahsettiğimiz teheccüd namazını uyudu abdesti bir şekilde uyudu yemek de hafif ya yenme, yenmeme gerek yani artık akşam namazından sonra ne yapmıyorlar tavsiye etmiyorlar yenmemesi gerektiğini bizlere tavsiye ediyorlar sebep insana ağırlık yapar e, vücut kendini artık dinlenmeye bıraktığı için daha kolay hazmedemediği için Allah muhafaza daha büyük hastalıkların arız olmasına sebep olabilir dolayısıyla yemeği de kesti bir bardak su bile içme. Niye? Sabah namazına kalkamazsın da ağırlık yapar. Ondan sonra Yusalli gecede kalktı namazını kılarsa yatmış. Gecede kalkmış namazını gece namazını kılmış. Tedareket havlehül hurin ayin. Allahu Ekber. Ne kadar güzel bir mükafat. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki. Yani tedareket demek kıymetli dostlar kelime manasıyla izdiham ederler. Hani İstanbul'da yaşayan kardeşlerimiz bilirler. Metro, metrobüse bindiğim vakit, metroda yok da metrobüse bindiğim vakit ya da otobüs duraklarında böyle kalabalık bir an olduğu vakit. Hadi bakalım. Kim yer kapacak? Öyle bir aleyhissalatü vesselam Efendimiz tabiri caizse mel o hurun in. Huriler, cennet hurileri izdiham ederler. Hatta yusbiha sabah oluncaya dek. O cennetin hatunları, hurileri ne yaparlar? Okulun etrafında izdiham ederler. Kim bu? Akşam yatarken yemeği içmeyi kesen, gecede namaza kalkan bir kul. Ne kadar güzel öyle değil mi? Ne kadar güzel kaçmaz bunlar kıymetli dostlar. Bir üçüncü husus daha abdesti yattın yemeği de kestin abdesti yattın da dedik ya ölümün kardeşi uykudur uyuduğun vakit ölüme yakalandın. Bak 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 fazilete bak. Men ala tahiretin sümme mate min leylihi min leyletin mate şehiden. Allahu Ekber. Gece abdesti yatmanın faydalarının en güzellerinden biri kıymetli dostlar. Yani bir insan bunu duyduktan sonra abdestsiz yatmamak için elinden geleni yapar. Elinden geleni yapar. Ne yapar? Abdesti yatmaya gayret gösterir ya. Bak şu fazilete bak. Şu fazilete bak ya, kim abdestli, tahir, temiz olarak yatarsa, gecelerse ve o gecesinde de ölürse, olur ya yattın, sabaha uyanamadın. İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Şehit olarak ölür buyurdu aleyhissalatü vesselam efendimiz. Ne kadar güzel. Şehit olarak, şehit hükmünde olur. Allah katında şehit hükmündedir. Abdestli yattı, kelime-i şehadeti getirdi, duaları okudu, sünnet üzerine yattı. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyurdular ya bir başka hadis-i şeriflerinde. Kim men temesseke sünneti inde fesadi ümmeti kim, kim benim ümmetimin bozulduğu zamanlarda işte şu zamanlarda benim sünnetime sarılırsa Cenab-ı Mevla ona yüz şehit sevabı ikram eder. Yüz şehit sevabı ihsan eder. Bak cepheye gidip savaşmak yok. Aslanlarımız aslan parçaları Emniyet güçlerimiz ne kadar zorluk içindeler Rabbim ayaklarına taş değdirmesin Rabbim yar ve yardımcılar olsun Kolay değil kıymetli dostlar Kurşun girdin mi öyle Şey değil yani tahtaya girmiyor etine giriyor Acısı var Rabbim kimseye yaşatmasın ama oldu ya e Gittin vatan için ilahi Kelimetullah için şehit olunması Gerekiyorsa evet eminim Herkes seve seve canını verecektir ama e, Yattığın yerdesin e, Sana bak al on numara Beş yıldız bir ikram. Yattığın yerde şehit hükmünde ölüyorsun. E bak bu kadar kolay ya. Bir insan, akıllı bir insan. Elkeyyüsü mendane nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı kimse öldükten, akıllı kimse kimdir? Elkeyyüsü mendane nefsü. Nefsine dizgin vuran, nefsinin isteklerine hayır çeken, nefsine karşı propaganda yapan, nefsine karşı protesto çeken, bayrak sallamayan, teslimiyet bayrağını çekmeyen. Hayır hayır olmaz. Sen ne istiyorsun? Olmaz. Allah razı değil bundan deyip ve <laughs> amilelim öldükten sonraki asil hayatına, asıl gerçek hayata yatırım yapan kuldur. Asıl gerçek akıllı kimse Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular. O halde yatırım yap da bak. Yatarken bile Müslümanın uykusu bile Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular ya. İbadettir. Nasıl ibadet olacak ya? Yattığın yerden. Mübarek Hayır defterine artı olarak işleniyor. Kaçar mı bu? Abdestini alıyorsun. Akşam yamazından sonra yemeğini yedikten sonra e bir daha mübarek saat 11-12 olmuş yatacaksın. Dolaptana var, Aa hanım zeytinyağlı sarma yapmış, löp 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 götür. Ondan sonra ardından e bir bardakta ayranı devir. Ondan sonra bir bardakta su iç. Sabah namazı mübarek oldun mu damperli? Kalkamazsın ki. Kalkamazsın. Vinç seni zor kaldırır. Ondan sonra vay efendim kalkamıyorum kaçtı. Kaçar tabii mübarek. Şeytan senin aynı sene üç tane düğme attı. Aleykefer ferkut dedi. Hadi bakalım. Hadi. Uyanamaz. Bak abdesti uyuduğun vakit. Yemeği de kıstığın vakit. Ondan sonra nasıl bir mükafat var? Gece de kalktın çeyhacüt namazını kıldın. Al sana güne pozitif başlamanın en büyük reçetesi. Daha bir sebep var mı? Daha anlatmaya gerek var mı? Rabbim inşallah istifade eden kullarından eylesin kıymeti dostlar. Evet Rabbim inşallah bu güzelliklerden müstefid eylesin. Kaçırmayalım. Bak basit ya şeytan istemez. Şeytan sana der ki ya yapma bunu ya yapma bunu istemez bunu. Sen ne yapacaksın? Ragmelli şeytan. Hacca gidiyorsun ragmelli şeytan. Ragmelli şeytan. Taş atıyorsun ya mübarek abdest alarak şeytanı taşlamış oluyorsun. Kaçar mı? kaçmaz. İnşallah istifade ederim kıymeti dostlar.